Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapıyoruz? Şöyle her hafta en az 2 kere yapmanızı tavsiye edeceğim bir yemeğim var. Bunu mutlaka sık sık yapın. Diyet yapanlar, şekere, tansiyona, diyete birebir. <laughs> Onu en son söyleyeceğim. Bu ne? Bilenler hemen yazsın. Çünkü diğerlerini gösterdiğimde anlayacaksınız. Neyse. Hemen göstereyim, merakta bırakmayayım. Şöyle 1 kilo köy ıspanağı aldım. Bu ayrı. Biz bugün bunun yemeğini yapacağız. Ispanak başı, Adana'nın meşhur ıspanak başı yemeği. Nelerimiz var? Bize neler lazım? Bir kase nohut, bir kase mercimeğimiz daha çok. Şöyle soğanlarım var. Soğanımı fazla yaptım. O ıspanak kavuracağım, ona da lazım. Ve biber ısladım. Ve domates salçası, biber salçası. Ispanağım 1 kilo pazardan ıspanak aldım. Yeni görenler, duyanlar hemen abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Burası neresi mi? Burası 01 Adana Fatoş'un Yemekleri Kedileri kanalı. Niye Fatoş'un Yemekleri Kedileri? Ben yemek yapıyorum, video çekiyorum kedilerim için. Mama parası kazanmak için bu kanalı açtım. İlk başta onu söyleyeyim de bazen alakasız gibi oluyor. Yemek ve kediler ne alaka gibi. Çok da alakalı. Tüm görenleri, duyanları, sevenleri bekliyoruz bir tanelerim. Adana'nın meşhur mercimek diyorum. Şimdi mercimekte kafam. Ispanak başı yemeği. Ispanaklarımı, 1 kilo köy ıspanağını dama çıktım. Adana bugün yanıyor, yanıyor, yanıyor. Şurada donuyor, donuyor. Yani bu kadar tezat olamaz. Damda yapacaktım aslında. Dama ıspanağımı çıkarttım. Şimdi yeni görenler niye bu kadar konuşuyor diyecekler. Bu arada soğanımı da doğrayıvereyim. Dama çıkarttım. Damda, çünkü biliyorsunuz ıspanak çok yıkanan bir madde. Dama çıktım. 3 su, 4 su, 5 su ıspanaklarımı yıkadım. Sularıyla bütün damdaki bitkilerimin hepsini hemen hemen yetti. Bir iki tane kalmış olabilir. <laughs> Genellikle kışın, tabii ki yağmursuz havalarda yeşillikleri hep damda yıkarım. Hele de ıspanak biliyorsunuz ocak batıran. Ispanaklarımızı güzelce bir geniş küvete koyun, ıslatın. Ispanağı asla lavabonun önünde yıkamayın, musluğun önünde. Küvete ısladığınızda kumu, toprağı alta çöker. Tabii ki bunu hemen hemen tüm ev hanımlarımız biliyor. Bilmeyen gençler için, yeni evliler için söylüyoruz.
Suyunu da balkonunuzda çiçek varsa, terasınızda, çatınızda benim gibi damınız bitkilerle doluysa mutlaka bitkilerinize verin. Hem vitaminli hem de suyumuz araya gitmesin. Doğayı koruyalım, geleceğimizi koruyalım, çocuklarımızın, tüm çocukların, onların çocuklarının geleceklerini koruyalım. Elimizden geldiğince, elimizden fazlası gelsin yani. Ben genelde evde yaparsam zor oluyor. Yine götürüyor, Nuran taşıyor bu sefer. Yıkadığım suyu götürüyor, alttaki aşağıdaki çiçeklere döküyor. Dam daha uzak oluyor buradan. Ama ben dama gidip hem güneşlendim hem yıkadım. Yavaş yavaş 2-3 saattir damdayım. Öyle bir sıcaktı. Bir ara kötülendim bir tanelerim. Üstüm inceydi, şu an buraya geliyorum diye kalın giydim. Bizi nereden izliyorsunuz? Belki bugün gördünüz. Belki bugün abone oldunuz. Biz de öğrenelim değil mi bir tanelerim? Bizi hangi şehirden izliyorsunuz? Kışın mevsiminde ıspanağınızı bol bol yapın yiyin. Onu ıspanak kavurması yapacağım. Bunu da ıspanak başı yemeği. Çok meşhurdur burada. Çok yapardı anneciğim, canım anneciğim. Anneciğimin tarifiyle. Bayılırdım ben. Şimdi de bayılıyorum ama eskiden daha sık yapardım. Kendime bir kazan yapardım. Kimse istemezdi. <laughs> Kimse istemezdi. Ben bir kazan yapardım. Bu ıspanak başı bana yetmezdi. Ne yapardım bir tanelerim? Daha içine ben böyle ıspanak yeşil yerlerinden de koyardım. Hemen süzüyorum. Tam da yeterince yıkadım. Son suyunu da burada bir kere daha yıkayayım dedim. Başları daha çok şey oluyor. Kum olabiliyor. Müthiş güzel oluyor. Nuran bu gösteriyor mu? Karanlık falan mı acaba?
Bakayım bir. Herkese merhaba diyeyim.
Nuran vallahi yapmadığı bir şey kalmadı. Son suyumu buraya döktüm Nuran. Bütün damdaki bitkilerimi suladım. Oğlum oraya sakın.
Aa, burası tehlikeli oğlum.
Sakın abo kurbani. Bak yine buzdolabı başladı.
Bir saniye. Heh.
Buzdolabı yine başladı.
O meşhur canım. Ama bu dengesiz duruyor canım ya.
Şey güzel duruyordu ama.
O dünkü sıvadığım yeri boyadım. Diğer tarafı yapamadım ama o işim var şimdi benim.
Yeter, ben gördüm, ben tripodu aşağıda unutmuşum. Aşağı gittim baktım Nuran ne yapmış acaba gizli gizli. 2 saattir yoktu ortalıkta. Ben de 2 saattir damda bir güneş. Nuran güneş mi sıcak?
Oh.
Bir sıcak, bir sıcak. Başıma güneş geçti, inanır mısın?
Güzel ısındın işte.
Isındım vallahi. Şimdi buraya geldim dondum. Heh, hemen ocağıma koyayım.
Bir güzel boyadım. Nasıldı?
Çok güzel olmuştu. Kar beyaz olmuş.
Bir daha üstünden geçebilirim yani.
Lavabomuzun altı kar beyaz olmuş. Aşağıki evimizin bilmeyenler, yeni görenler girip bakabilir. Eski 60 yıllık evimizi tamir ediyoruz. Haydi yemeğimi yapacağım. Ay bu niye açık kalmış? Düşecektim.
Oraya yaklaştıracak mısın?
Yaklaştıracağım şimdi. Evet, tenceremizi ocağımıza koyduk. Böyle yağlıklarımız, sizler de yapın. <laughs> Nerede kız o? Sakın atmayın. Ne olduğunu anlamışsınızdır. Yağlıklarımızı bile kendimiz yapıyoruz. Şöyle yağımızı koyduk. Çok az. Çünkü diyet yemeği bunlar. Yağımıza soğanımızın bir kısmını. Çünkü bu soğanı 4-5 tane soğan doğradım. Ispanağımı da çıkarayım aradan dedim. Çok güzel, mutlaka bak ıspanak çok ucuzladı. Bilmiyorum sizin oralarda nasıl fiyatı. Burada kilosu 30 lira. O kadar çok oldu ki maşallah 30 liraya. 3 kere yemek olabilir ama kavurunca az kalıyor ya. Kavuralım dedim. Ispanaklı yumurta da yaparız dedim. Başlarını da aldım. Bu yemeği çok seviyorum. Çok doyurucu ve diyet yemeği. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. İstediğiniz kadar hem doyurucu hem de zayıflıyorsunuz. Durduğunuz yerde zayıflarsınız. Vallahi benden söylemesi. Evet bir tanelerim, geliyorum. İçine tamamen sizin tercihiniz. İstediğiniz her şeyi katabilme ihtimaliniz var. Şöyle el yapımı domates salçamı, vallahi ağzım sulandı. Ekmeğe koyduğumda o kadar hoş bir ekşiliği var ki. Gözüm doymadan bir şey daha atacağım. Şöyle yarım kaşık daha ama biber salçamız. Adana biber salçası.
Elim önüne gelmesin. Şöyle mis kokular çıkarttıralım. Şöyle kavruldu biraz. Elim gelmesin diye arada kavurdum ben 1-2 dakika kapatıp. Hemen şöyle kuruttuğumuz, yazdan kuruttuğumuz bir kase. Şöyle suyunu da sıkayım da. Domatesimiz, domates kurumuz. Yazın daha çok yapacağım. Çok şahane. Bir tane öyle kuru kuru yedim. Aman. Kız bir bal gibi kız ekşi ekşi yaz domatesi. Ve bir kase mercimeğimiz. İçinde bırakmayalım. Malımız değil mi? Niye araya verelim? Böyle yarısını kasede bırakıyorlar. Bir üzülüyorum ki. Ve yarım kasede nohutumuzu yarım kase koydum. Hemen şöyle bir iki karıştırayım. Domateslerimizi sıktım ama fazla da sıkmadım. Azıcık suyunu da bıraktı. Bir fikrim daha var. Aslında Nuran öyle istiyordu ama buna bir avuçta bulgur koyduğunda o kadar hoş oluyor. Ama bugün böyle canım istedi. Şöyle bakın ıspanak başlarınıza bakın. Allah'ım hepsini almak istedim. Hepsini. 1 kilo ıspanağın başlarını hepsini aldım. Şöyle hafifçe bir sensin tencerenin hemen kapağını getireyim. 1-2 dakika sensin. Ya birazcık da ıspanak katmak istiyorum. Bana yeterli gelmiyor ya. Şöyle vallahi sizin için <laughs> bir avuç da ıspanak kattım. Aralarında çok güzel olur. Şöyle 1-2 saniye sensin ki rahat karıştırabileyim. Şöyle hemen bir hafiften. Hemen bakın sendi. Ezmemek için ben de böyle senmesini bekledim. 1-2 saniye daha sensin. Rahat karıştırayım. Ocağa batırıyorum ondan sonra. Yine de bakın. Bu arada siz Bunun aslında çakmaklı ne kadar güzel yeğenim aldı hediye anneciğime. İyi ki anneciğim de gördü, canım anneciğim. Çakmak yerimiz yok. Yani yok, burada şey yok. Hiçbir şekilde bir yerden kablo gelmiyor. Kullanamıyoruz yani. Çakmağı bile kullanamıyoruz. Bu da orada kavrulsun. Soğanı buraya bolca yaptım. Ya yoğurtlu yeriz ya yumurta kırarız üstüne. Bugünkü yemekler benden. Nurhan'ın çok işi var bugün. Güneşi gördü Allah'ım, cam filan siliyor. Ben de evin içinde olmasın da yemek olsun. Dama çıktım, damdan gelmedim bir tane. <laughs> Damdan gelmedim, gördünüz mü?
Bana da yemek olmasın iş olsun.
Ay Nurhan da diyor ki bana da yemek olmasın iş olsun diyor. <laughs> İş olmasın da damda oyalandım. Bir saat 2 saat kendi çamaşırımı serdim. Nurhan çamaşırını serdim. Ispanaklarımızı yıkadım. Ha, misler gibi anam. Hepsini kendim yiyebilirim. Zaten de ben yiyorum. Genellikle eşim için yapıyorum ama nasıl burun kıvırıyor biliyor musun?
Çok güzel koktu ama.
Hemen birazcık su koyuyorum. Çok az koyuyoruz buna suyu. Sulu ama susuz. Sulu ama susuz. Şöyle bakayım. Yapar mısınız? Sever misiniz? Aslında bu her sebzeyle de olabilir yani. Vallahi doyulmaz buna bir tanelerim, doyulmaz. Domates kurusu, bakın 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 domatese. Domates, şunu ağzıma alacağım sizin için. Bir ekşi yaz domatese. Abo. Nurhan şaşıracak, domates kurusundan haberi yok. Yemeğimiz böyle birkaç dakika içinde pişmeye hazır. Zaten kaynamaya hemen başladı. Şöyle kapağını kapatayım. Ben şurada ıspanağımı kavurayım. Aslında bunların yerini değiştirebilirim. Maşallah. Ah, bu zaten kaynadı mı birkaç dakika içinde pişiyor. Mercimeğimiz pişmiş ama hamur gibi yapmam ben mercimeği. Kaynadığı an örterim. Her şeye tasarruf ediyorum ama gene de yetişemiyorum anam. Her şey bir pahalı. Bir pahalı tüpü, şuyu buyu.
Bunu da yapıvereyim bari de o da çıksın. Ona da sadece ona biber salçası. Ona biber salçası. Acı pul biber. Nerede kız biberimiz, alamıyorum. Anam. Kendi yaptım. Bakın bakın bitiyor dedim Uğran. Bir üzüldüm, bir üzüldüm. Anam da demek ki yaptığının daha fazlasını yapacağım. Ben onu da kavurayım bir tanelerim birazcık. Yemeğimiz o arada pişsin. Ben yemeğimin altını kısayım da onu kavururken çok hızlı. Kıstım artık 3-5 dakika yeterli buna. Hemen ıspanağımı koyayım. Ama maşallah bir kilo da var ya. Ne kadar çokmuş. Birazdan ayırabilirmiştim. Bazıları bunu kaynatıyor, suyunu sıkıyor, bir avuç bırakıyor. Benim canım arkadaşım da öyle yapıyor. Hiç gerek yok. Ben böyle seviyorum. Asla o vitamini kaynatıp sıkamam. Kavururken bile canı nedir ki ıspanağın? Çiğ yesen yenir. Şöyle. Ah. Ye böyle. Canı ne? 1-2 saniyede kavruluyor zaten. Su kaynamış, enerjimizin suyu. Hava bugün çok sıcak olduğu için çıkanı da yıkıyorum o arada. Heh. Çok hafif bir tuz atayım da sensin. Ispanağa çok tuz, aman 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 çok az atıyoruz. Ispanak nedense tuzu kaldıran bir madde değil. Kendi bence tuzlu bir madde. Ben ıspanağı kavurana kadar da yemeğim olacak. Siz nasıl kavuruyorsunuz? <laughs> Her kadının bir yoğurt çalışı vardır derler ya. Ya da neydi? Ya da bir laf daha vardı ama her yiğidin bir şey vardı ya. Çok az kavuruyorum ben ıspanağı. Tüm lezzeti içinde kalıyor. Zaten diyorum ya, ıspanağın canı ne, çiğ yesen o kadar güzel oluyor. Çiğ bile yenir. Birkaç saniye kavuruyorum. İnanır mısınız? Bir dakikayı bulmaz. Bu biraz küçük ocak. Şöyle soğanların alttan çıkmasını bekliyorum.
Börek yaptığımda soğanı, şimdi buna 3 soğan koyduysam börekte 6-7 tane soğan koyuyorum. Börekte çok soğanı götürüyor. Çok güzel oluyor. Yeni yeni bakın hemen çıktı. Kaç dakika oldu? Saniyesi oldu. Bak inanır mısınız? Saniyesinde ıspanağımız kavruldu. Ispanağımızı öldürüp bütün vitamini gitmesin, azalmasın. Bunu şimdi yumurta kırabiliriz, yoğurtlu yiyebiliriz. Limon sıkıp denediniz mi? Bayılırım. Kavrulmuş ıspanağı limon sıkıp yemek acı biberle. Heh, bu da oldu. Bu kadar. Ispanağımızı ölüm ölüm öldürmüyoruz bir tanelerim. Ne yapacaksınız ya? Bu kadar taş değil ki bu kadar pişsin. Heh, ıspanağım da oldu. Buna ne örteceğiz şimdi? Bizim hiç kapaklarımız yok. Kedi camlar biliyorsunuz. Hepsini kırdı. Şunu da altın gibi saklıyor kapağımızı. Kırmasınlar diye. Hemen örttüm altını. Şöyle kenarlarında görüntüler olmasın. Şimdi ıspanağınızı bir de çok az yağıyla yapın. Ben öyle yaparım. Sonra isterseniz üstüne zeytinyağı gezdirin. Bayılırım. Öyle seviyorum. Ya biraz da sağlığı düşüneceğiz artık bir tanelerim. Tamam, yemeklerimiz pişti. Hemen şundan sizin yanınızda şöyle ufak bir kaşık alayım. Ya dakika tutmadım ama vallahi dakikasına bakmam gerek. Şöyle ıspanaksız alayım da soğuyu versin de tadına bakayım, hemen örteceğim. Zaten diyorum ya, ne canı var ıspanağın. Ay. Ispanağın ne canı var yani? Suda kaynadığı an pişti. Şuna tadına bakıp örteceğim. Soğuk, sıcak çünkü. Limon lazım bize. Hemen limon alıp geliyorum. Hemen artık örttüm. Örttüm. Çok güzel olmuş. Şöyle ağzımıza tanesi gelsin değil mi bir tanelerim?
Vallahi kokusundan şey oldum böyle ekmek, kuru ekmek yedim şimdi.
<laughs> Öyle güzel oldu Nuran, domates kurusu.
Ki sevmem ben genelde böyle sulu. Ama güzel olmuş.
Bunu çok sevdi. O gün de yaptığımda değil mi beğendin?
Evet, onu çok beğendim. Kuru ekmek yiyorum.
Şöyle öyle yani sağlıklı ki. Hani doymadım diyeceğiniz bir şey yok. 10 tabak yeseniz de bak sanki mercimekler bir tarafa yığılmış.
Evet, o domatesi de alalım oradan.
Bak domates, kuru domates koydum biliyor musun? Ay üstüne koymuştum, niye düştü?
Yani çünkü kuru domates bir daha yap bari, değil mi? Yazın.
Çok çok yapmak gerek dedim ya.
Evet.
Buraya da koyabilirim ha şey çekiyorsa.
Altına da hemen müzikler arabalarda.
Bir bak bakayım ışık nasıl? Bura mı iyi?
Evet.
Da bıçağım.
Tam kış yemeği değil mi?
Çok sağlıklı.
Bunu yani etli falan da yapabilirsin. Limon olmazsa olmaz.
Şöyle limonunu da ekleyelim.
Evet. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Öbürünü de yapmışsın.
Öbürünü de yaptım.
Süper.
Ispanağımızı nasıl yiyebilirler Nuran?
Nasıl?
Nasıl yenir?
Ben mesela şu anda yumurtalı olarak düşünüyorum.
Yumurtalı, başka?
Fatoş ne düşünür Fatoş?
Başka? Limonlu
Sen aslında yoğurtlu seversin.
ve sarımsaklı yoğurtlu ve sarımsaksız yoğurtlu. Daha ne olsun değil mi? Şöyle sizler için bakmayın mı böyle şu tanelerine bitiyorum bunun, ıspanakları ne kadar çok olursa ve limonu da ne kadar çok olursa. Geçen de yaptık. Nuran pek sulu yemekleri sevmez. Zaten bu susuz yani bayağı susuz.
Evet. Evet, çok hoş.
Nuran bile bayıldı yani. 2 gün yedik. Yine böyle 1 kilo ıspanak almıştım. 40 liraydı ıspanağın kilosu. Bu hafta 30'a inmiş. Köy ıspanağı alıyorum özellikle. Köyden gelen teyzeyle oğlu var. İlk girişinde pazarın ıspanağı onlardan alırım. Mandalinamız nasıl? Mandalinayı da 10 liradan aldım.
Tadı çok güzel mandalina.
3 kilo aldım. Dedim ki 10 kilo alınacak bir mandalinmiş. Hani çok ucuz olunca da dedim ekşi mi acaba?
Yok. Aroması çok farklı, güzeldi.
Dama çıkıp yiyeceğiz.
Evet, orada güzel olur. Koştur koştur.
Şu var ya şu taneleri. İşte buna yıllardır bayıldığım yemek budur benim.
Evet.
Şu tanesi var ya ıspanağın koca koca. Başlarını da koca koca kestim. Bir tencereyi yiyebilirim ki hiçbir şey yapmaz. Sadece bir kase mercimek var içinde, yarım kasede nohut var. Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Yorumlarda buluşalım. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Yeni görenler de abone olursa çok mutlu oluruz. Yorumlar bol bol yaparsanız bizim videolarımızın keşfete düşme şansı öyle bir tanelerim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim tadına. Vallahi Nurhan'ın ağzına veremiyorum şu an.
Ellerine sağlık diyorum.
Şurası ya, şu bayılıyorum ya.
Hazır olması güzel.
Başı şu var ya şurası, bayılıyorum buna ben.
Evet. İlginç olmuş. Kuru domates çok hoş. Nohut var. Süper. Harikasın.
Çok güzel. Bunu her hafta yapalım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Görüşmek üzere.